Selam. Şimdi şöyle bir sorun var. Bana burada tam sayı verecek girdi olarak. Ve bunun faktörünü aldıktan sonra en sonda, yani birler ve onlar basamağında kaç tane sıfır olduğunu bulmamı istiyor. Yani mesela 3 faktöriyel 6 eşit, hiç sıfır yok sonda. 5 faktöriyel 120 eşit, sonda bir tane sıfır var. O yüzden 1'i bastım. 0 faktöriyel 1'e eşit, hiç sıfır yok, 0 bastım. Faktöriyelleri şöyle hatırlatacak olursam 5 faktöriyelde bir tane sıfır gelmeye başladı. 6'da, 7'de, 8'de değişmedi. Hep birer tane sıfır var sonda. Ama burada 10'da 2 tane sıfır geldi. Daha sonra bir 5 artı arttırınca 15 faktöriyelde 3 olacak. Bir 5 daha arttırınca 20 faktöriyelde 4 olacak. Yani 5 seferde birer artış gösteriyor ama 25'te de her 25'in katında da 2 artış gösteriyor. Yani 20 faktöriyelde 4 tane varken 26 faktöriyelde 6 oluyor. Ya da işte 30'da 1 arttı, 35'te 1 arttı ama 50'de, yani 25'in katında tekrardan 2 artış gösterdi. 1 yerine. Yani şöyle söyleyeyim. 5'te 1, 2, 3, 4, 25'te 6 oldu. 7, 8, 9, 10, 50 faktöriyelde 10'dan 12 atladı gene. O yüzden şöyle bir şey yapayım. Sayımı döngüye alayım. Sıfırdan büyük olduğu sürece. Şimdi n neye eşit olacak aslında? N'in 5'te 1'ine eşit olacak ve daha sonra bunu da kaç tane zero geldiğine eşitleyeyim. Zero num'ı da yukarıda tanımlayayım. Şimdi burada şunu yaptım. Söz gelimi 25 input'u için 25, ha bu küçük n, pardon, parametre olan n bu çünkü. Şurada parametre olarak n diye tanımladım. Argüman olarak 25'imi gönderdim. Burada şunu yapıyorum. 25'i 5'e böldüğünüzü düşünün şurada. 5 geldi. 25'in sonunda 5 tane sıfır vardır diyorum burada. Ama aslında ne olacaktı 25'in sonunda? 6 olacaktı. Ama şurada n'i 5 bulduğum için ve 5 de sıfırdan büyük olduğu için iterasyona ikinci kez girmiş olacak. Ve o yüzden şöyle olacak. Yani şöyle bir daha debuglarsak. Şimdi 25 için geldi. Bir kez ilerlettim. Burada bölümünden n ne olacak? 5 olarak çıkacak. Çünkü 25'i 5'e böldü. Burada toplam zero sayısını 5'e eşitledi. Okey. Döngüye bir daha girecek. Çünkü 5 n şu anda ve 5 de sıfırdan büyük. Bir daha girdi. 5 bölü 5'ten n'i 1 buldu. Şurada n 1 oldu. Ve 0'dan 5'ti zaten. Şimdi n'i de 1 bulduk. Onu da ona ekleyince 6 olarak dönecek. Daha doğrusu dönmeyecek çünkü return'ü koymamışım. Onu da koydum. Aslında soru bu kadardı. İsterseniz kontrol etmemiz için göstereyim. 25 için 6 geldi. Doğru. Zaten onu bekliyordum şurada. 25 için 6. 50 için 12 dönmesini bekliyorum. 50 faktöriyel için. 12. Evet. Şurada 50 12. Yani diğerleri için de yapmayayım. Zaten anladınız. Soru bu kadardı. Cevabım doğru. Soru bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.